Evet, bayiye şöyle hızlı bir giriş yaptık. Direkt Civic'ten başlayalım. Arkadaşlar bu Civic'ler makyajlı, hatırlayın. Nereden anlıyoruz? Özellikle şu ön ızgaradan makyajlı olduğunu, ama şurada makyajsız bir tane kalmış iki bin yirmi dört model sizler için. Ben araçla ilgili detaylı bilgi şu hemen videonun altında aracı anlatan. Tekrar araçla ilgili detaylı bilgi vermeyeceğim. Motorla ilgili, iç hacimle ilgili, tasarımla ilgili. Direkt fiyatını söyleyeceğim. Bu görmüş olduğunuz araç iki bin yirmi dört model L P G, benzin L P G. Şimdi sizler için özel bir fiyat da aldım, onu da paylaşacağım. yirmi iki Mart'taki tarihteki fiyatları biliyorsunuz. Şöyle aracı en azından bir o araç mı diye görmeniz için. Hop. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir iki hafta önce, iki hafta önceki fiyatları, kampanyayı söylemiştim. Ee, burada paylaşmıştım. Aşağıda da videoda dediğim gibi anlatıyorum, oradan izleyebilirsiniz. Ama şu andaki bu araç için sizler için özel bir fiyat da aldım. Liste fiyatını da söyleyeceğim. Liste fiyatı yaklaşık bin dokuz yüz doksan üç liste fiyatından şu anda bu araç için içinde bulunduğum benzinli L P G'li iki bin yirmi dört Elegance paketi bin sekiz yüz doksan T L'ye bayi pazarlıklı fiyata veriyor. İlgilenen arkadaşlar bana özelden ulaşabilirler. Sizler adınıza yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi araç bin sekiz yüz doksan T L'ye pazarlıklı fiyatı, bayinin şu anki sunduğu fiyat. Şöyle cam tavanlı koltuklar şöyle, arka kısım şöyle. Çok da fazla renk kalmamış. Bu gördüğünüz renk var, beyaz var. Simli beyaz. Dediğim gibi araçla ilgili detaylı bilgi videomda hemen alt kısımda. Tekrar aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Burada fiyatlar ne kadar değişmiş? Nisan ayı fiyatları nedir? Ben de merak ediyorum. Sizleri de bilgilendirmek için bu içeriği hazırlamaya çalışıyorum.
Honda H R V'ye geçelim. Şimdi arkadaşlar bu araç Mart ayında sizin için kampanyalı bir fiyat almıştım. Şimdi Nisan ayındayız. Nisan ayında durum nedir? Onu aktaracağım ama öncesinde şöyle bir aracı göstereyim. Gördüğünüz gibi. Elegance'da ne vardı? En alt paketti bunların. En üstü stil oluyor. Şurada cam tavan oluyor stilde. Bunu da buradan aktaralım. Otomatik bagaj oluyor. Bunun bagajı şöyle. Bu arada bu stilin bir altı imiş. <laughs> Şimdi fark ettim. Stil paketinin bir altı. Elegance değil bu. Şimdi bunun fiyatını hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Elegance'a etiket fiyatından çok bir şey yapamadıklarını bin dokuz yüz elli T L gibi şu anda bayi pazarlıklı fiyatını bana aktardılar. iki milyon küsür de zaten etiket fiyatı. Yalnız ellerinde iki bin yirmi dört yokmuş, iki bin yirmi beş varmış. Yani iki bin yirmi beşin bayi pazarlıklı fiyatı bin dokuz yüz elli T L. Bu içinde bulunduğum araçta, e, stilin bir altı, en üst paketin bir altı. Onu da nereden anlıyoruz? En üst pakette cam tavan oluyor. O da kısıtlı sayıda geliyor. Şöyle ekranda bir değişiklik oluyor. Yarı hayalet, yarı analog. En alt pakette komple analog oluyor. Şurada şu krom detaylar olmuyor. Şu direksiyon detayları düz oluyor Elegance'da. Yani bin dokuz yüz elli T L fiyat verilen araçta bu detaylar oluyor. Siz bu fiyatları beğendiniz mi? Yorumlar kısmında mutlaka belirtirsiniz. Şimdi şöyle çıkalım. Şurada Type R var. Bir de Type R'ı sizlere göstermek istiyorum. Geçen videoda göstermemiştim. Tabii kilitli araç. Şu süper, spoilerin büyüklüğünü görüyor musunuz? Bakın. Spoiler ya da rüzgarlık. Spor aracı olduğu için şurada havalandırma kısmı var. iki sıfır motoru olduğunu zaten görüyorsunuz.
Araç aşırı hızlı olduğu için bakın kaliperler, spor kaliperler kırmızı. Hangi marka bir bakalım. Brembo marka kaliperler var. Ama disklerde delik olması lazım. Diskler delik yok. Arkalarda kırmızı kaliper. Honda'nın efsanevi yarış otomobili Type R. Evet, Honda Civic Eco'nun dediğim gibi bu da makyajlı. Makyajlı kasası. Bir önceki videoda detaylı anlatmıştım. Makyajlıyla makyajsız arasında dediğim gibi farlarda küçük bir detay var. Burun şu kısmında küçük bir detay var. Özellikle ızgara ve şu havalandırmada bariz farklılıklar var. Bir de arkadaki ufak dokunuşlarla zaten otomobillerde biliyorsunuz makyaj gelince kasa aynı olur. Yani şu kısımlar aynı olur. Farlar, şu bagaj, ön kaput uç kısımların detaylarda bir değişiklik olur. Bugünkü videoda da onu anlatmış olalım. Bir otomobil makyajlandığında ne tür değişiklikler olur onu anlatmış olalım. Hemen şöyle sıcağı sıcağına bakalım. Bakın makyaj, makyajlı da bakın şöyle bal peteği desenler var. Gördünüz mü? Havalandırma ızgarası var. Hemen makyajsıza gelelim. Makyajlı olan makyajsız da bakın şurada, bakın burada, burada değişiklikler bunlar.